Merhabalar, Goncanın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne mevsimi olduğu için dondurucuya vişne saklama tarifim olacak. Malzemelerim bizim kendi bahçemizden olduğu için göz kararı 1 kilo kadar bir vişnemiz var. Ayıklanmış, çekirdekleri çıkartılmış. Saklama kabımız var, buzdolabı poşetimiz var. Suyu akmasın diye buzdolabı poşetine koyduktan sonra saklama kabına kaldıracağım. Yapacak, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıklı kalın, esenlikle kalın. 3 paket hazırlayıp tatlılarımızda, pastalarımızda, muhallebilerimizde gönül rahatlığıyla çıkartıp hatta meyve suyu olarak, komposto olarak yapabilirsiniz. Saklama kabıyla kaldırmamın sebebi poşette yırtılma olur, delinme olur. Herhangi bir durumda suyunun dışarıya akmaması açısından poşetleri saklama kabına koyup derin dondurucuya kaldırabilirsiniz.